Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Aydoğdu. Bugün sizlere Team Speak 3 anlatacağım. İlk önce verdiğim gezginlerden indirin TeamSpeak'i. Burada 32 bit ve 64 bit var. Bilgisayarınızın 32 bit mi 64 bit mi nereden onu bulmanız için hemen şöyle bir şey göstereyim. Neredeydi o ya? Ha. Bende 64 bit işletim sistemi yazıyor. O yüzden ben 64 bit indirdim. Siz işletim sisteminize göre indirebilirsiniz oradan. Onu indirdikten sonra kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra açın. Sonra verdiğim şu tam indir Türkçe ama girin oraya. TeamSpeak 3'ü açın. İşte sonra öyle Türkçe olsun. Buradan bakın burada seçeneklerimiz var. Ayarlar. Buradan istediğiniz her şeyi değiştirebilirsiniz. Kısa yol, kısa yol, kısa yol, kısa yol, kısa yol. Kısa yol tuşu ayarla neydi la? He. He he. He. Anladım, tamam. Hatırladım. Burada mikrofon var. Test falan başlatıyor işte. Orası kendiniz duyuyorsunuz tabii. Ben şu anda kendim duyuyorum. Burası da ses seviyesi işte. Böyle. Şey yapın. Güvenlik falan var işte. Size verilen IP adresinden bağlan diyorsunuz ve buraya isminizi yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben ismimi yazmışım. Burada da bir tane TeamSpeak adresi var. Bağlan. Ne diyorsun? Bir sus bir ya. Ne kadar çok şey dedi arkadaş. Evet, gördüğünüz gibi şifreli olmayan odalar var. Bizim şey de mi buradaydı? Şimdi bizim. Ha. Sat. Evet arkadaşlar, böyle bir şeydir. Hani eğer yapmak isterseniz böyle bir yer <clears throat> alabilirsiniz. Hani olabilir yani, istediğinizi yapabilirsiniz. Anladın. İyi günler diyorum arkadaşlar. Ben Alperen Aydoğdu. Bu kadardı zaten yani. Başka bir şey yok muhtemelen.